Bugünkü konumuz lohusalık. kırk günün geçmesini bekliyordum bu konuda deneyimlerimi size anlatmak için. Bebeğiniz ağladığında komple sizin beyninize hani farklı sinyaller gidiyor ve böyle Allah'ım ne oluyor, neler oluyor, ne yapmam lazım falan diye böyle bir panik oluyorsunuz. Bu lohusalık dönemini nasıl en iyi şekilde yönetebilirsiniz? Ya bu lohusalıkta ağlıyorsunuz ama neden ağladığınızı bilmiyorsunuz. Ben bir gün telefonumu buzdolabına koymuşum. Orada kalmış, unutmuşum yani. Bebeğinizle geçirmediğiniz zamanı böyle gerçekten kayıp bir zaman olarak görebiliyorsunuz. Çünkü o çok küçük ve çok hızlı büyüyecek ve bütün bu zamanların hiçbirini geri alamayacaksınız. Ben öyle hissediyorum yani. Hiçbir şey yapamıyorsanız yemeğinizi yapın, götürün, kapısına bırakın ve çıkın. Hani sizi görmek istemiyorsa. Bu bile onlar için çok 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 büyük bir şey olacaktır. Bir de ben lohusalığında iki çeşit ağlama yaşadım. Ya mesela bir tane şarkı çalıyor. Aslan kucağımda. Ama bir anda öyle gözlerim doluyor, ağlamaya başlıyorum. Size en çok yardım edecek kişiler anneleriniz. Hem eşinizin hem de sizin anneniz. Onların kıymetini bilin demek istiyorum. Merhaba herkese. Bugün size Aslan odasından sesleniyorum. Çünkü içeride Aslan babaannesiyle takılıyor şu anda. Ben de o sırada video çekmek istedim böyle hızlı bir şekilde. Bu konuyu aslında biraz beklettim. Çünkü kırk günün geçmesini bekliyordum bu konuda deneyimlerimi size anlatmak için. Bugünkü konumuz lohusalık. Lohusalık nedir? Lohusa kimdir? Ne yapar? Ne eder? Genel olarak hani literatüre baktığımızda lohusalık aslında anne doğum yaptıktan sonra annenin altı sekiz haftaki dönemini kapsıyor. Yani bebeğin kırkı çıkınca derler ya, aslında o böyle rahmin eski boyutuna dönmesi ve hormonların eski düzene dönmesi demek. Bu da aslında lohusalığın bitişi demek. Ama bence öyle olmuyor bu arada. Çok anneye sordum ve tartıştım. Hiçbiri lohusalığın öyle kırk günde falan bittiğini söylemiyor. Hiç lohusalık yaşamayan anneler de var bu arada. Uzun süre bir seneye kadar anne, lohusalık yaşayan anneler de var. Ben de bugün kırk günü tamamlamış bir yeni anne olarak hala lohusa olduğumu düşünüyorum açıkçası. Çünkü hala böyle bazen ağlamalar geliyor. Şimdi ben size özellikle yeni doğum yapacaklara ve yeni doğum yapmışlara biraz da bu süreçte neler yapabilirsiniz, nasıl bu süreci yönetebilirsiniz ve ben bu süreçte neler yaşadım, hani siz neler yaşayabilirsiniz, biraz onlardan bahsedeceğim. Ama dediğim gibi bunlar benim deneyimlerim. Herkesin muhtemelen bu lohusalık dönemi farklı geçiyordur diye düşünüyorum. Şöyle oldu, biz doğumdan eve geldik, hastaneden eve geldik. Ev zaten çok kalabalıktı. Anneler var, işte aileler var, babalar, teyzeler, kuzenler, ya aklınıza gelecek herkes ve aslında o iki hafta, ilk iki hafta birçok insan geldi, Aslan'ı ziyaret etti, bizi ziyaret etti. O yüzden böyle o ilk iki haftayı çok böyle aşırı net hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey Aslan ve Aslan'la yaşadığım şeyler. Ama onun dışındaki şeyler böyle birazcık lohusalığın getirdiği şeylerden biri bu bulanıklık. Böyle kafa böyle bir ambale oluyor. Yani şu an mesela geriye dönüp düşündüğümde ya ben ne yapıyordum? Ya evet şu an düşünüyorum, evet aklıma bir sürü şey geliyor ama bazı şeyleri de gerçekten hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Şu an düşünüyorum da hatırlamıyorum. Aynen. Bence ilk böyle bir iki gün anlamıyorsunuz hani. Çünkü böyle daha hani yeni böyle her şey çok adrenalin dolusunuz vesaire. Ama sonra yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz. İşte böyle yavaş yavaş böyle küçük küçük sorunlar yaşamaya başlıyorsunuz. Sonuçta yeni bir bebek geliyor hayatınıza. O bebeğe bakmak, o bebeğin sorumluluğu sizde. O yüzden orada böyle bir Allah'ım işte ben doğru mu yapıyorum acaba? Bunu yanlış mı yapıyorum? Bunu neden beceremedim? Ben yetmiyor muyum? Falan gibi böyle düşünceler geliyor. Gelmiyor değil. Kesin geliyor bu arada.
Bunların hepsi çok normal. Ama ben de bunları yaşarken böyle Allah'ım lütfen sen bana yardım et falan diyordum. Yani dengesiz bir modunuz oluyor yani. Çünkü bu hormonlar sürekli böyle iniş çıkış haline böyle düşünsenize dokuz aydır hamilesiniz ve bir anda pat hamileliğiniz bitiyor ve hani vücut neye uğradığını şaşırıyor böyle. Vücuttan çıkıyor bebek ama rahim hala aynı boyunda. Böyle yavaş yavaş o hormonlar çekilmeye başlıyor. Eski haline dönmeye başlıyor ama yavaş yavaş yavaş. Bazen böyle aşırı mutluyum işte evet ben bunu yapıyorum, başarıyorum falan. Bazen de Allah'ım neden ben aslanı uyutamıyorum? Neden uyumuyor bu bebek? Ben neyi beceremiyorum? Neden emziremiyorum doğru düzgün? İşte göğüslerim neden tıkandı? Bu neden başıma geldi? Falan gibi sürekli kendimi suçladığım ve kendimi eleştirdiğim konular oldu. Bir başka konu, ben biliyorsunuz emzirme hikayeleri serimin ilk bölümünde bahsettim. Emzirme konusu benim için zorlu bir konu oldu. Ee, orada zaten dinleyebilirsiniz. Hani neredeyse mastit oluyordum. Ve bu konu sizi gerçekten lohusalık döneminde zorlayabilecek bir konu. Çünkü hiç bilmediğim bir alan. Hani meme ucunu nasıl tutturacağımı bile bilmiyordum ve Aslan ilk başlarda beslenemedi. Bunu size, bundan size bahsetmiştim. Beslenemedi, kilo alması yavaşladı, işte çişini yapamadı, kakasını yapamadı. Bu gibi durumlarda o lohusalık kafası size tak diye çarpıyor zaten. Her şeyi ekstremde yaşıyorsunuz işte. Gerçekten bazı şeyleri abartıyormuşum diye düşünüyorum. Ama yani elimden hani elimden sadece o geliyordu o anda. Hani yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Başka bir konu, dediğim gibi ona yetmediğinizi, bebeğe yetmediğinizi düşünüyorsunuz. Bir yandan belki etraftan size farklı tepkiler geliyordur. İşte evet yapıyorsun, ediyorsun ama şunu şöyle yap, bunu böyle yapma falan diye. Mesela o konularda da birazcık işte ama ben onun annesiyim kafasına giriyorsunuz. Hani ben onun annesiyim, ben hani ben bilmeyeceğim de kim bilecek kafasına giriyorsunuz. Ve bu da lohusalıkta aslında anneyi zorlayan şeylerden biri haline geliyor. Yani benim çok fazla etrafta bana böyle şeyler söyleyen olmadı ama söyleyenler de oldu işte. Dik dur Öykü, şunu yap Öykü, bunu yap Öykü falan diye. Ama çok fazla yani bu konuyu bildiğim için, bu konudan size daha önce bahsetmiştim hamileliğimde. Bu konuyu bildiğim için ve hassas olduğum için çok fazla üstünde durmadım o söylenenlerin. Kendi içimde biraz sinirlendim. O kendi içinde sinirlenmeniz de çok iyi bir şey değil bu arada. Sonradan başka şekilde patlayabiliyorsunuz çünkü. Bir de ben lohusalığında iki çeşit ağlama yaşadım. Birincisi ben işte neden uyutamıyorum, beceremiyor muyum diye böyle geceleri emzirirken özellikle ağlıyordum. Böyle ağladığım çok oldu gerçekten. İşte mesela Aslan'ı koyuyorum yatağına. Uyuduğunu zannediyorum, işte emziriyorum, e, gazını çıkarıyorum. Aslan'ı gece saat üçte yatağına koyuyorum. Sallıyorum, bir şeyler yapıyorum. Hani orada kendi çapımda bir takım şeyler yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra adımımı, adımımı attığım anda dışarı vik diye bir ses geliyor. Bu mıkır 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 sesler gelmeye başlıyor. Geri giriyorum, geri devam ediyorum. Geri giriyorum, geri devam ediyorum. E bunu çok fazla kez yaptığınızda kendinizi başarısız hissediyorsunuz. Ama halbuki bu bütün annelerin yaşadığı bir şey. Yani tabii ki bazı annelerin bebekleri belki de çok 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 daha güzel uyuyordur. Ama Aslan kesinlikle uyuyan bir bebek değil. O yüzden bu konuda biraz zorlandım ve kendimi beceriksiz hissettim. Hala da hissediyorum çünkü hala da uyumuyor. Bazen o yüzden psikolojimi hem uykusuzluk hem işte başarısız olma hissi, bunlar çok etkiliyor beni. İkinci tür ağlama şeklim ise aslında mutlu ve duygusal ağlama şekli. Onda da şöyle bir şey oluyor. Bu birçok anne oluyormuş, hani biraz sordum arkadaşlarıma da. Ya mesela bir tane şarkı çalıyor. Aslan kucağımda. Ama bir anda böyle gözlerim doluyor, ağlamaya başlıyorum.
Yani hani ona bakıp hani ona olan sevgimden ve böyle gerçekten hani Allah'ım nasıl bir şey bu falan diye ağlıyorum hani. Ama neden ağladığımı da bilmiyorum. Böyle gözlerim doluyor. Özellikle biz Elton John'un Your Song şarkısını sürekli aslında dinletiyordum ben. Biliyorsunuz belki Instagram'da da hep koydum. Hatta şu anda da o Elton John'un Your Song şarkısını Aslan ağlarken çaldığımda bir şekilde sakinleşiyor böyle yürürken onu, onu yürüterek. Sakinleştiriyorum o şarkıyla. O sakinleştiğini görünce Allah'ım diyorum, hani bu gerçekten duygusal bir an. Bence gerçekten duygusal bir an. Ama lohusalıkla birlikte bu her seferinde oluyor. Yani ben ne zaman Your Song şarkısını çalsam sürekli ağlıyorum. Şu an bana Your Song şarkısını çalsanız ağlamaya başlayabilirim. O kadar duygusalım yani. Bu da bence o hormonların getirdiği bir şey haline geliyor. Ya bu lohusalıkta ağlıyorsunuz ama neden ağladığınızı bilmiyorsunuz. Mesela şöyle bir şey de oldu. İşte Aslan'ın bir gün gözünde böyle bir çapaklanma oldu. Bu da böyle herhalde on beşinci on altıncı gününde mi hatırlamıyorum. Bir çapaklanma oldu ve gözü kızardı, işte gözü şurası kapandı, kırmızı oldu falan. Ve daha on beş yirmi günlük küçücük bebeğin gözü çapaklandı diye ben ortalığı ayağa kaldırdım. İşte doktora bir sürü bir sürü bir şeyler yazıyorum. İşte yanlışlıkla tabii ki gittim Google'a girdim, araştırıyorum işte gözde böyle böyle bir şey olursa diye. İşte Google'da da saçma sapan şeyler yazıyor. O yüzden çok fazla Google'da araştırma yapmayın bu lohusalık kafasıyla. Neyse o yüzden böyle bayağı abarttım. Halbuki üç tane damla damlattık ve geçti yani. <laughs> Bu kadar kolaymış. Bu maalesef hani biraz da şey, ilk kez anne olduğum için özellikle hani Aslan'la ilgili konularda, hani kendimle ilgili değil de hani yok kanamaydı oydu buydu falan onları geçtim. Kendimle ilgili değil de Aslan'la ilgili konularda böyle bayağı hassasiyet yaşıyorum. Hala yaşıyorum yani. Ya mesela şöyle şeyler de oluyor. Mesela ben aşı olmaya gittim. Aşı olmaya giderken Aslan'ı bıraktım. Annem evdeydi. O kadar böyle kalp çarpıntıları ve panik ataklarla gittim ki hani şimdi ben gittiğimde ya işte acıkırsa, ki çıkmadan onu emzirmiştim. Şimdi ben gittiğimde ya acıkırsa işte ne yapacaklar? Halbuki biberon var evde. İşte hemen ona koşup geri dönmek istedim. İşte bir, sef- bir seferde de kuaföre gittim. İşte biraz kendime çeki düzen vermek istedim. Hala kendime çeki düzen vermiş değilim. Ama böyle bir seferde de kuaföre gittim. Böyle gerçekten iki saat sürdü işim. Hani dün iki saatin sonunda geldiğimde Aslan ağlıyordu. Hani ve ona hani biberon vermemişlerdi henüz. Hani ben geliyorum dediğim için, hani beş dakikaya oradayım dediğim için. O yüzden orada böyle bayağı kendimi kötü hissettim. Yani sürekli böyle bir hani yete, yetememezlik durumu, sürekli kendinizi yargılama durumu olabiliyor. Ama şimdi artık böyle beşinci altıncı kez hani işlerimi halletmeye çıktığımda ve Aslan'ı bıraktığımda o kadar da panik hissetmiyorum kendime. Ama bazen şey hissediyorum yani. Bence bunu hep hissediyorsunuz yani. Bu lohusalıktan farklı bir şey. Bebeğinizle geçirmediğiniz zamanı böyle gerçekten kayıp bir zaman olarak görebiliyorsunuz. Çünkü o çok küçük ve çok hızlı büyüyecek ve bütün bu zamanların hiçbirini geri alamayacaksınız. Ben öyle hissediyorum yani. O yüzden sürekli ona bir şey yapmak istiyorsunuz. Sürekli kaliteli vakit geçirmek istiyorsunuz onunla. Bir de lohusalıkta kafa gidiyor. Yani bu uykusuzluk etkisi, işte hormonların etkisi, yediğiniz şeylerin etkisi, işte yapamadığınız ve yapabildiklerinizin etkisi. Her şey bir araya geliyor, insanların söyledikleri vesaire derken kafa gidiyor. Ben bir gün telefonumu buzdolabına koymuşum. Orada kalmış, unutmuşum yani. Lohusayım dediğim en büyük zaman bu emzirme sürecinde yaşadıklarım. Şimdi burada yeni doğum yapacak veya yeni doğum yapmış annelere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu lohusalık dönemini nasıl en iyi şekilde yönetebilirsiniz?
Birincisi kesinlikle yardım alın. Tek başınıza kesinlikle olmayın. Hele ki özellikle o ilk iki, üç, dört hafta e, mutlaka yanınızda anneniz olsun, kayınvalideniz olsun, sevdikleriniz olsun, kardeşiniz olsun, biri olsun yani. Çünkü eşiniz, eşiniz zaten var yanınızda ama belki eşiniz işe dönecektir daha sonra. Türkiye'de beş günlük bir babalık izni var. Bu da aşırı saçma bence. Çünkü anneye bir şekilde yardım edilmesi gerekiyor yani. Kesinlikle yardım alın. Çünkü ilk bebek doğduğunda sadece siz bebeğe odaklısınız. Siz bebeğe bakıyorsunuz, insanların da size bakması gerekiyor. Ne yemek yapabiliyorsunuz? Ne yemek yiyecek vaktiniz doğru düzgün oluyor. Unutuyorsunuz yemek yemeyi. Birilerinin size yemek ye demesi lazım. Sonuçta emzirme sürecinde de bu beslenme çok önemli. Birilerinin size su içiyor, su iç demesi lazım. Birilerinizin bu emzirme sürecinde size destek olması lazım. Bana yaptıkları gibi göğsünüze belki masaj yapması lazım. Birilerinizin yanınızda olması, size yalnız olmadığınızı hissettirmesi gerekiyor. Tuvalete bile gidemiyorsunuz bazen. Banyoya bile giremiyorsunuz. O yüzden bu gerçekten çok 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 kritik. Yani böyle hiç yardım almayacağım diyenler için kesinlikle söylüyorum. Yardım alamayacak olanlarınız da olabilir. Belki yoktur etrafımıza yardım, etrafınıza yardım edebilecek birileri. O zaman da eşinize işten geldiğinde bebeğinizi bir süre ona teslim edip kendinize zaman yaratmanız çok çok önemli. Yani ben böyle kendime ilk, ilk ay neredeyse hiç zaman yaratmadım ve ilk ayın sonunda sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü hafta galiba Can beni yemeğe çıkarttı. Bizim yıl dönümümüzde, evlilik yıl dönümümüz ve Can beni dışarı çıkarttı ve böyle dışarı çıktım, yemeğe gittik. Aa, dışarıda da bir hayat varmış ya falan dedim. O yüzden bunlar gerçekten çok kritik. Mutlaka dışarı çıkın. Çıkı, yani bebeğinizle bile çıkabilecekseniz dışarı çıkın. Böyle kırkını falan beklemeyin yani. Kesinlikle dışarı çıkın demek istiyorum ben. Biz bayağı Aslan'ı da çıkarttık. Kendimiz de çıktık. Yürüyüşlere gidin. Parka gidin. Bilmiyorum, kendiniz için zaman ayırmanız çok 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 önemli. Yani ben şu videoları editlerken bile aslında kendime bir zaman yaratmış oluyorum. Videoları çekerken, editlerken bile. Ve bu o ilk bir ay gerçekten çok kritik yani. Hani o ilk bir ayı gerçekten yardım alarak geçirmeniz çok çok önemli. Baktınız tek başınasınız ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. O zaman slinginizi takın, bebeğinizi içine koyun ve işlerinizi halletmeye koyulun. Ben birkaç kere öyle yaptım ve gerçekten kahvaltı edebildiğim bir gündü mesela o günlerden bir tanesi. Bir tanesi de iş yapabildiğim, işte bilgisayarda bir şeyler yapabildiğim bir gündü. Başka bir tavsiye, bir sefer mesela evdeyim, tek başımayım, kimse yok. Çarşamba günü galiba, hatırlamıyorum. Şimdi çarşambaları Aslan'ın teyzesi gel- gelip bana yardım etmeye başladı sağ olsun. Ee, inanılmaz yardım ediyor. Bir sefer tek başımaydım yanlış hatırlamıyorsam ve bir şekilde duşa girmek istiyorum. Çok pisim, iğrenç hissediyorum falan böyle, hani zaten hormonlardan işte yüzümde sivilceler çıkmış bilmem ne, bir sürü böyle işte yok kilolarım, e, düzgün kıyafetlerime giye, giremiyorum, hala giremiyorum. E, Aslan ağlıyor, kesinlikle uyumuyor gündüz vakti, kesinlikle uyumuyor. Hani bir yarım saat uyusa hani o beş dakikada duşa gireceğim, saçımı kurutacağım, o kadar yani, başka bir şey yapmayacağım. En son aldım Aslan'ı Baby Björn'e koydum, banyoya koydum. Banyoda dışarı koydum. Ben iki dakika banyo aldım. O da o sırada ağlıyordu. Hani o ağlarken zaten şöyle bir şey oldu da bebeğiniz ağladığında komple sizin beyninize hani farklı sinyaller gidiyor ve böyle Allah'ım ne oluyor, neler oluyor, ne yapmam lazım falan diye böyle bir panik oluyorsunuz ve hani ağla, ben de ağlamaya başlıyorum. Hani o ağladıkça ben de ağlıyorum. İşte banyoda ağlamaya başladım. O ağlayınca ben de ağlıyordum. Ama böyle çok hızlı bir şekilde bir çözüm ürettim. Ama yine de kötü bir gündü. O yüzden bence e, mutlaka yardım alın demek istiyorum hala. Bence küçük küçük şeyler keşfetmeye başlıyorsunuz. Bir süre sonra hani bebeğinizi tek elle tutup, yani bir tık daha büyüdüğünde, çünkü ilk başta çok küçük olunca ben de yapamıyordum. Tek elle tutup emzirirken öbür taraftan işte mesajınızı atıp öbür taraftan bir şeyler içebiliyorsunuz. Bir de mesela lohusalık döneminde bu gece uyanmalarında aslında siz yalnızsınız. Yani siz uyanıyorsunuz, emziriyorsunuz, yalnız başınızasınız. Orada kendinize belki böyle verimli bir takım alanlar yaratabilirsiniz. İşte mesela ben o zamanlarda Instagram'da, Instagram'da bir takım postlar atıp gece emziren annelerle sohbet ediyorum. Da işte Instagram'da sizin sorularınıza cevap veriyorum. Da bir şekilde Aslan'ın işte gelişimiyle ilgili bir şey okuyorum. Ya da farklı bir şey okuyorum, bir haber okuyorum, bambaşka bir dünyaya geçiyorum. Yani o anı o şekilde değerlendirerek kendinize vakit ayırabilirsiniz. Bu lohusalık döneminde size özellikle en çok yardım edecek kişiler anneleriniz. Hem eşinizin hem de sizin anneniz. Onların kıymetini bilin demek istiyorum. İkincisi eşiniz. Bir yerden sonra sürdürülebilir olması açısından sonuçta siz bir çekirdek aile olarak veya işte bütün ailenizle birlikte bu lohusalık sürecinde devam ediyor oluyorsunuz. Yani bu sürece devam ediyor oluyorsunuz. Orada da gerçekten Can'ın ne kadar bana destek olduğunu size anlatamam. Özellikle hafta sonlarını iple çekiyorum bazen. Hani oley yaşasın, işte evde tek başıma değilim, yanımda Can olacak diye. O yüzden çok kritik olabiliyor. O yüzden hani buradan eşlere sesleniyorum. Lütfen annelere destek olsunlar. Şimdi bu lohusalık ayrı bir şey, bir de doğum sonrası depresyonu diye bir şey var. O ayrı bir şey. Onu bir tane takip ettiğim doktor var. Doktor Bengisu Semerci. Onun çok güzel anlattığı bir video var. Onu aşağıda size linkleyeceğim. Oradan dinleyebilirsiniz Bengisu Hanım'ın söylediklerini. Bir de şunu unutmayın. Tüm bu yaşadıklarınızda bebek sizin enerjinizi alıyor. Yani bebek aslında her şeyi hissediyor. Sizin mutlu olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu, ses tonunuzdan, enerjinizden hissediyor. Bir şekilde hani göremiyorlar doğru düzgün, işte bulanık görüyorlar vesaire ama sizi hissedebiliyorlar. O enerjiyi alabiliyorlar. O yüzden ona göre mesela ben bazen ağladığımda bir şekilde o kadar sessiz ve o kadar böyle hani ona hissettirmemeye çalışıyorum ki hatta ağlarken hep şeyi hatırlıyorum. Şimdi aslan bunu hissedecek, hemen durmam lazım deyip kendimi durdurmaya çalışıyordum. Bilmiyorum bu ne kadar iyi bir şey. Yani belki de hani öyle ağlayıp hani boşaltmak gerekiyor kendinizde ama ben öyle yapıyordum. Şimdi burada şunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Bence burada insanlar şunu çok hafife alıyorlar. Doğum yaptıktan sonra böyle annenin size çok ihtiyacı var ve anneye bir şekilde yardım etmek çok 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 önemli. Ve ben bunu hani ilk kez kendimde gördükten sonra anladım. Yani keşke bilseydim, benden önce anne olan çok yakın arkadaşlarıma yani gerçekten doğdukları andan itibaren sürekli destek olurdum. Ki destek olduğum arkadaşlarım var tabii ki ama bundan sonrası için bir şekilde hani bunu kendime de söz verdim. Buradan da söz veriyorum. Hamile kalıp doğum yapan bütün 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 yakın arkadaşlarımın İmdadına yetişeceğim. Onlara yemek götüreceğim. Bir şekilde boş zaman yaratmaya çalışacağım onlar için. Tabii ki isterlerse. Bazen lohusalık kafası istemeye de biliyor insanlar. O zaman o alanı vermeniz gerekiyor. Ama eğer ki yardım kabul ederlerse olabilir, elimden geldiğince onlara yardım etmek istiyorum. Çünkü hani gerçekten duşa girme, duşa girip kendilerini iyi hissetmeleri, bir yudum bir şey içmeleri, işte bir parça bir şey yemeleri gerçekten çok önemli. Hiçbir şey yapamıyorsanız yemeğinizi yapın, götürün, kapısına bırakın ve çıkın. Hani sizi görmek istemiyorsa. Bu bile onlar için çok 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 büyük bir şey olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bakalım bu süreç daha fazla nasıl ilerleyecek. Sizi bütün gelişmelerden haberdar edeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak isterseniz abone ol tuşu aşağıda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.